Yaptığımız yayınlarda daha önce bas bas bağıra bağıra şunu söyledik. Dedik ki çok acilen Suriye'ye inmemiz lazım. Bununla ilgili hiçbir gecikmeye tahammülümüz yok. Lütfen siz de kanalı beğenin ve paylaşın lütfen. Bununla ilgili hiçbir gecikmeye tahammülümüz yok. Aynı hata tekrar yapılmamalı dedik. Bunu söylerken de bilgi birikimimize, tecrübemize dayandık. iki bin on bir senesinde Suriye'ye gittim, on dört sene önce. Ve geldiğimde söylediğim şey şu oldu. Bir, tampon bölge yapmalıyız. Savaşın en başı. Suriye Savaşı iki bin on birde başladı. Bir tampon, yani on beş Mart iki bin on bir, tam da gün vereyim. Bir tampon bölge yapmalıyız. Uçuşa kapalı bölge yapmalıyız. Yani tampon bölgenin üstü uçuşa kapalı bölge. Hazar Tayrağın yapmalıyız diye anlattım. Bu olmadı, yapılmadı. Sonrasında çok fecaatlar oldu. Vatandaşlarımız öldü, Suriyeliler öldü. Her şeyi biliyorsunuz. O zaman için güçlü değilmişiz o kadar. Ama şimdi Avrupa'nın en büyük askeri gücüyüz. Arkadaşlar, Kemalistler yüz sene önce devleti ele geçirdiler. FETÖ'cüler elli beş sene önce bin dokuz yüz yetmişte Amerikan, o zaman öyleydi. Dönemin Amerikan uzantısı istihbarat teşkilatımız tarafından kuruldular ve devletin içine sızdırıldılar. Milleti toplumu hemen ele geçirdiler. Bunlar hazır lopçu tipler. Gerek Kemalistler İngilizlerle anlaştılar. Gerek FETÖ'cüler Amerika ile anlaştılar. C I A ile biliyorsunuz. Zaten onlara çok anlattık bunu. Kasım Gülekler artık ezberlediniz. Yalnız bizim durumumuz öyle değil. Öncelikle izleyen herkesin, bu yayınları izleyen herkesin şunu çok iyi anlaması, bilmesi lazım. Ben ve sizler, biz doksan milyona yaklaşan Türkiye olarak çok kadim bir medeniyetin çocuklarıyız biz. Yani bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilaliymiş veya bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan gelen Sabataylar bu ülkeyi yönetmişler zamanında veya işte Fransız özentisi bir Tevfik Fikret'miş, Tevfik Fikret'in özentisi Mustafa Kemal diye bir subaymış da işte yok bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti kuruyorum demiş de seçim yapmamış falan filan. Bizim bunlarla bir işimiz yok. Biz bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Bunun anlaşılması lazım. Bunu aklınızdan hiç çıkartmayın. Bir yerin sahipleri vardır. Sonra işte yok dışarıdan birisinin zorlamasıyla veya onunla işbirliği yaparak falan oraya gelip oraya çöreklenen gecekondu olanlar vardır. Bu konuyu da en iyi İlber Ortaylıların falan normalde cesaret edebilse, yese onların anlatması gerekir. Yok. İlber Ortaylı'da öyle bir cesaret nerede bulacaksın? İzliyorum konuşmalarını. Geliyor geliyor bir yerden sonra dönüyor. Kötü tabii. Ama neden Suriye'ye çok rahat inebiliriz? Başka neler yapabiliriz? Anlamak isteyen varsa eğer iki yere baksın. Basit. Bir, dönsün. Geçmişte neler yapmışız ona baksın. Osmanlı neler yapmış ona baksın. Bir konuya dikkat etmemiz lazım yine, onu da söyleyeyim ben. Zihinsel olarak bize Osmanlı geçmişte kalan bir devlet olarak okullarda işlendi. Daha hemen hemen hiç anlatılmadı biliyorsunuz. Bunun kadar büyük bir zihin oyunu yok. Benim neyi savunduğumu size aşırı net bir şekilde özetleyeyim. Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'a oy verenlerin büyük bir kesimi şunu söylüyor ve doğru söylüyorlar. Bizi şu andaki Amerikan sistemi, Amerikan devleti ilgilendirmiyor. Amerika'yı zaten bunlar kurmadılar. Bunlar sonradan burayı ele geçirdiler. Bizim gerçek kuruluşumuz işte Mart ayının sonlarındaydı, unuttum şimdi. Bir gün, dört Temmuz değil.
Bizim paramızı bunlar basamazlar. Biz Amerika'nın gerçek sahipleriyiz. Zaten devlet bunların olmadığı için bu kadar iğrençlikler yapıyorlar. Dünyaya bu kadar saldırıyorlar vesaire. Biz tekrar Amerika'yı büyük yapacağız. Yani Make America Great Again, şu MAGA meselesi var ya. Oradaki sen ne make'e takıl, ne great'e takıl, ne Amerika'ya takıl. Sen orada again'e takıl. Tekrar. Çünkü kolonyalizm, sömürgecilik, yani gidip ona buna saldırmak, işte Orta Doğu'ya, ondan önce Vietnam'a, ondan sonra Afganistan falan filan, bu büyük devlet yapmaz kimseyi. Büyüklük bu değil. Büyüklük medeniyetin olur. Saldırdığın yer sayısıyla olmaz yani. Darbe yaptırdığın yerlerle büyüklük, öyle bir şey yok. Bunlar nasıl Amerika'da bunu savunuyorlarsa ve bunun için Trump'a oy veriyorlar esasen onlar. Trump ona layık olur olmaz. Bunlar başarılılar başaramazlar bilemeyiz. Biz de aynı şekilde, ben şahsım da aynı şekilde Türkiye'de şunu söylüyoruz. Bizim zaten bir devletimiz vardı. Bizim bu topraklara girdiğimiz bin yetmiş bir tarihi bizim kutlayacağımız bir tarihtir. Bu bir darbe falan değildir, bu bir fetihtir. Muhammed Alparslan, ismi Muhammed'dir bu arada. Sultan Alparslan'ın ismi Muhammed'dir bu arada. Bilelim bunu da. Yani Türklerin Anadolu'ya gelişinden, yani Anadolu kurtuldu falan, kurtardı falan diyorlar Mustafa Kemal. Şimdi biz sen ciddi olalım şimdi. Masallarla uğraşamayız biz. Türklerin Anadolu'ya girişini sağlayan isim Muhammed Alparslan. Netleşelim. Sonrasında bin iki yüzlerden yüz elli sene sonra falan toplu halde gelişler başladı. bin yetmiş birde zınk diye girmedik biz içeriye. Biz buraya girdiğimizde hemen yanında Mezopotam-, Mezopotamya'da zaten Müslüman Kürtler varlar. Gelenler de Müslüman Türkler. Arkadaşlar bundan yüz sene kadar önce dünyada bir nasyonalizm döndü. Gördünüz Adolf Hitler Atatürk için Türkiye'de her şeyi öğrendiğimiz yıldızımız diyor. Adolf Hitler. Mussolini ile tebrikler gidiyor geliyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti arasında. Şimdi bizim bunlarla bir alakamız yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bizim söylediğimiz şey yani en aptal Kemalist'in bile anlayabileceği bir şey. Şahsen kendim söyleyeyim de bunu. Benim bin dokuz yüz yirmi üçte İngilizlerin Türkiye'de yaptıklarıyla ettikleriyle bunları deşifre etmekten başka hiçbir alakam yok. Çünkü ben köksüz, gecekondu, yok gizli anlaşmalar, yok şu bu, işte geçen gün sana gösterdiğim hatırlatmam lazım burada. Yani Mustafa Kemal Ankara'ya geliyor. Mustafa Kemal'i Ankara'da kimler karşılıyor biliyor musunuz? İstanbul başkent. Bildiğin katil sapık sürüsü. Evet. Göstereceğim. Bir yayın yapacağım bununla alakalı, göstereceğim size. Mustafa Kemal siz kimsiniz diyor. Eşkıya mısınız siz diyor. Oradakiler evet eşkıya bunlar efendim diyor. Ne diyor bu diyor. Yok ki karşılayacak kimse yok. Meğer cezaevindeki mahkumları salmışlar. Diyor adam yok karşılayacak Mustafa Kemal. Yani kurtarıcı falan diye bir şey anlatılıyor. Dur şaka yapmayın ya, sakin ol. Öğreneceksiniz bunu. Cezaevindeki mahkumları salmışlar meğer. Tıpkı otuz bir Mart vakası diye anlattıkları on üç Nisan vardı ya. O zaman da Edirne'den gelirken hep böyle sapık, içkici, ayyaş tipler alıp İstanbul'a geliyorlar diye. Bir benzeri rezalet yaşanmış meğer Ankara'da. İki tabur İngiliz askeri var. Bir de cezaevinden salınan mahkumlar var.
Onlar beraber işte oradan birilerini bulmuşlar etmişler. Böyle bir şey. Ne o? Sivas Kongresi'nden Mustafa Kemal geliyor. Nereye? Ankara'ya. Ne o? Vali kovuluyor. Şimdi Amerika'dakiler diyorlar ya bu paralel devlet. Biz bunu kabul etmiyoruz diyorlar ya. Benim demek istediğimi anlatabiliyor muyum? İstanbul'da başkent var. Devlet var. Devletin valisi var. Ankara'dan bu vali kovuluyor. Muhittin Paşa. Vali bak seni öldürürüz ya diye kovuyorlar. Şehirden vali, devletin valisi kovuluyor. Şimdi benim bu konuşmalarım bazılarını rahatsız edebilir. Bununla da ilgili de şunu söyleyeyim ben. Bir itirazım yok. Yalnız ben Türk'üm. Yani bunu da anlatmam lazım şimdi. Benim ırkım da Türk. Yani bu birilerini ilgilendirir ilgilendirir bir şey demiyorum. Müslümanım. Onun için o konuyla ilgili bir şey anlatmayacağım size. Bir yerde gözünüzü açmam lazım size. Ben yalnız Türk'üm. Türklerin özelliği devletin üstüne devlet olmaz. Şimdi burada bir akitleşmemiz lazım. Bir yerde devlet varken kalkıp gidip o devletin otellerinden birisinde yabancılarla görüşüp o devletin başkenti İstanbul'dayken, o devletin millet meclisi İstanbul'dayken kalkıp Ankara'ya falan, işte bu Türklerde yok ama benim anlayışla karşılıyorum dediğim yere geleyim. Yani neyi anlayışla karşılıyorum? Ben Türk'üm diyen Yahudilerden geçilmediği için, Sabataylardan geçilmediği için benim onların Türk, Atatürkçü, Türkçü adı altında yaptıkları saldırılardan, küfürlerden rahatsız olmam mevzu bahis bile değil. Yani lafı bile olamaz. Veriyorum avukatıma, çakıyor davayı. Sonra it gibi yalvarıyorlar. Şimdiye kadar biraz acıyordum falan, ezim eziyorum şimdi. Sen benim bu görüşlerime karşı çıkarsın, kendi görüşlerini söylersin. Fatih Tezcan sen burada haksızlık yapıyorsun. O zaman şöyle olması gerekiyordu, böyle olması gerekiyor, çıkar görüşünü söylersin. Sen benim anama, aileme sövdüğün anda bedelini ödersin. Daha tam da başlamadım. Daha bir de ismen rezil etmeler başlayacak. Onlara da başlayacağım sosyal medyada. Gelelim tekrar konumuza. Çok anekdota gitmek istemiyorum bugün. Kafa karışıklığı olmasın diye. Video kesecek arkadaşlara da yardımcı olalım diye. Şimdi dolayısıyla benim bir devletim vardı zaten. Asil bir adam, asil bir karakter. Sonradan birileri güç kullandı, düşmanla işbirliği yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı, bir şeyleri kotardı, motardı diye evini, hanesini, babasını, dedesini satmaz. Şunu itiraf edeyim, yani benim adıma dünyanın en menfaatli işi tabii ki. Baksana abi tipime. Şş, benden iyi Kemalist çıkmaz mıydı ya? Hayda. Tabii abi. Ben mesela bunların yerinde olsam koyarım rakımı. Leblebi. Demin anlattım ya sana projeyi. Alacağım bir gün akıllarını. Kemalistlerin. Koyacağım rakıyı, leblebiyi. Havaya atarak yakalarım. Kitap iki bin beş yüz lira. Ona da yazarım öyle. Tabii abi, ülkede yaşıyorsan en menfaatlisi her yerde heykeli parada bile, duvarda bile, alanlarda her yerde. Cumhuriyet caddeleri, Atatürk caddeleri, meydanları, okulları falan filan zaten bu. Tekrar söylüyorum. Asil bir karakterde olduğumu düşünüyorum. Ve benim için sonradan olup bitenlere takılmam ki. Çünkü tarih okumuşum ben. Ya kimler gitmiş, kimler gitmiş, siz şaka mısınız ya? Ya koca Osmanlı padişahları ölmüş gitmiş. Koskoca Selçuklu yıkılmış. Bak Osmanlı kurt gibi içeriden yediler, dışarıdan yıkamayınca içeriden adam bulup devirdiler Osmanlı'yı. Ben şimdi kalkıp da devletimi mi inkar edeceğim? Niye ben Amerikalılardan daha mı aşağılık birisiyim ben? Biz Amerikalılardan daha mı aşağılığız biz? Herifler bizim paramızı İsrail, Yahudi, İngiliz işbirliği basamaz diyor. Bunlar Amerika'nın kuruluş tarihini bile değiştirdiler. Esas bunlar paralel diyor. Biz buranın sahipleriyiz diyorlar. O yüzden Beyaz Saray'ı bastılar ocağın dördünde başında. Geçtiğimiz senelerde hatırladınız mı? Niye biz onlardan daha mı aşağılığız? Anlamadım. Lan Amerika kim? Bunu diyenler zaten iki yüz elli senelik Amerika'yı konuşuyorlar. Yani Amerika'nın toplam tarihi zaten üç asır yok. Sen şaka mı yapıyorsun kardeşim? Benim geçmişim bin sene, üç bin sene. Bende devlet üstüne devlet olmaz. Gidersin anlaşırsın birileriyle. Ekrem İmamoğlu gideydi İngilizle anlaşaydı, edeydi, başa geleydi. Sen onu Cumhurbaşkanı olarak mı görecektin? Yo, aslını biliyorsun. Cinsine çeker. Anladın ne demek istediğimi? Şeker çeker. Sen onu bilecektin. Eyvallah etmeyecektin ki ona. Anlaştı geldi diyecektin. Tayyip Erdoğan Allah uzun ömür versin. Belki olmayacak ama sonra her kimse her. Onu eşin ikinci Abdülhamit Han yok. Tayyip Erdoğan var. Anlatabildim mi? Dolayısıyla şu mu? İşte burası Darül Harp olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni işte yıkmak lazımdır falan filan. Bu kafamı, bu da tersinden İngilizcilik. Bu da yanına olabildiği kadar Müslüman alıp da o Müslümanları cezaevlerine tıkmak için yapılmış bir İsrail-İngiliz ortak operasyonu olabilir. Kat siyahı beraber şeytan üçgeni zaten. Bu da değil. Anacım babacım. Devlet benim. Türk milleti bu bilinçli olacak. Devlet benim. Ben Türk milletiyim. Öyle kalkıp Pera Palas'ta, otel odalarında işte bana bir çeyrek verin, valiniz olmak istiyorum, komutanlarınızla görüştürün beni diyeceksin. Gideceksin, yok işte işgalcilerle aynı otelde kalacaksın. İşgalcilere bir tane mermi atmayacağım beş sene boyunca. Geleceksin. E hayırlı olsun kurdunuz, ne oldu ki? Sevenin yok. Ölene kadar bir tane seçim yapamıyor. Ölüyor, ikincisi geliyor, o da yapamıyor. İlk seçimde devriliyor, gidiyor. Başbakan geliyor, onu öldürmek zorunda kalıyorlar. Aczi anlatabiliyor muyum? Sevilmiyor. Mutsuz. Yani evli mutlu çocuklu yok. Evsiz, mutsuz, çocuksuz. Sevilmiyor. Seveni yok. Neden? Çünkü insanlar günahı sevmiyorlar. Millet Osmanlı milleti. Atatürk'ü sevdirmek için günahı sevdirmeleri lazımdı. Türk milletine çok kötü bir oyun oynandı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkedeki namı günahı rahatça işleyebilme serbestisini getirmesinden dolayı. Günahın dümenidir Kemalizm. Günah işlemek istiyorsan, günahkar bir hayat yaşamak istiyorsan Kemalist takılırsın. Ben Atatürkçüyüm dersin, C H P'liyim dersin. Bitti. Sana kimse, sen ömründe hayatında gördün mü rakı içen birisine, Atatürkçüyüm diyen birisine niye rakı içiyorsun diye sorulduğunu? O onun alameti farikasıdır. Onun için zaten oldu. Türk milleti rakı içsin diye zaten o getirildi. Türk milleti işte kızları soyunsunlar, kilotla, iç çamaşırıyla çıksınlar, güzellik yarışmasına katılsın Müslüman Türk evladı diye zaten Atatürk başa getirdi İngilizler tarafından. Başka ne ya? Dün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Lozan'ın yıl dönümü. Hala galibiyet mi yoksa hezimet mi tartışmaları var. Şaka. Bana şaka geliyor. Ya siz şaka mı yapıyorsunuz? Lozan ne zaman imzalandı? bin dokuz yüz yirmi üç. Bir de bir yayın izledim. Lozan heyetinde köstebek varmış falan diye konuşuyorlar. <laughs> Heyette köstebek mi? <laughs> Ay yayını bugün izliyorum, nasıl yürüyorum? Bir tane kadın. Murat Bardakçı'nın falan olduğu, yani bir tane kadın diye aşağılama olarak kesinlikle kullanmadım yani bir tarihçi. İngiltere gitmiş. İzledin mi onu? Yazışmalarda hatta İsmet İnönü ile <laughs> Rauf Orbay'dı herhalde. Aralarında köstebek falan var diye konuşuyor. Ay nasıl gülüyorum ama ben izliyorum.
Bir de diyorlar ki üstünü çizmişler falan yani. He. Yani üstüne o yıldızları açsalar, Mustafa Kemal'den başka bir isim orada yazıyor olsalar, Köstebek o mu diyeceğiz yani? <laughs> Ya dur, ne yapıyorsunuz? Çok güldüm lan. İngilizler oraya bir tane Köstebek ismi yazacaklar. İşte heyette olanlardan birisinin adı. Yani oraya yazacaklar. Ha, biz de şey mi diyeceğiz? Ha, Köstebek miymiş? Bizdeki yaşı on ya. Doğru söylüyorsun. <laughs> Ülkeyi kuran adam Pera Palas'ta görev istiyor İngilizlerden. İngilizlerin arşivinde Köstebek ismini kapatmışlar da he, göstermiyorlarmış. Biz de onu bekleyecek mi? Köstebek gibi. Lozan'daki Köstebek'in çıkan onu var ya. <laughs> Şaka herhalde ya bu. Adam beş sene mermi atmamış. Nasıl ya? Lozan hezimet mi? Mağlubiyet mi? Falan. Anladım. Gerçekten söylüyorum, şaka yani. Yani şunu anlarım ben. Mesela Devlet Bahçeli de mesaj attı. Lozan'la ilgili dedi. Açılmamak üzere kapanmıştı falan. Olur yani o sene içerisinde öyle şeyler söyledim. Onu anlarım ben. Niye ama bir şey çıkmasın diye. E şimdi bir şey çıkartmaya şu aralar mesela. Gerek olsa zaten reis işaret fişeğini atar. Çünkü o en yukarıdan bakıyor. Biz tepelerden bakıyoruz. O dağın zirvesinden bakıyor. Her tarafı görüyor. Biz tepelerden bakıyoruz. Ben mevzi bir mücadele veriyorum ben Kemalizmle alakalı, Kemalizme karşı. Herkes kendi mücadelesini veriyor falan. Bu arada neden? Çok özel bir şey anlatayım size. Bak bir soru var çünkü. Bugün e, bir dostum geldi. Onunla da çok sevdiğim bir isim. Onunla da aynı şeyi konuştuk da hani hoşuna gitti onun. Sizinle de bunu paylaşayım ben. Abi bu nedir abi? Bu alttan akıyormuş. Pardon. Tamam, desteklerinizi bekliyoruz. Bilgi için WhatsApp sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz da kaldırayım, devamlı akmasın aşağıdan oğlum. Ben şimdi gördüm. He. Orada şey link var zaten. Yardımcı olmak isterseniz, destek olmak isterseniz lütfen olunuz.